Bum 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 çık. Bum bum çıktı. Bum bum bum. Bum bum çık.
Merhaba arkadaşlar, Türkiye'nin boktan, manasız ve gereksiz kanalına hoş geldiniz.
Bum bum. Bum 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 bum.
Genellikle değil çoğunlukla, yarım saatimi yatakta telefonda takılmakla geçiririm. Saat oldu 11. Telefonda takıldıktan bir süre sonra bilgisayarıma otururum. Genellikle 10, 11 gibi değil 12, 1 arası kahvaltımı yapıyorum. Hatta doğruyu söylemek gerekirse bazen kahvaltı yapmıyorum. Bu da zayıf olmamın nedenini açıklıyor galiba. Annemden tabii ki kalay yiyorum. Kalay yiyince anca yiyorum. Çünkü sabahları genellikle aç kalkmıyorum. Neyse, 11 gibi bilgisayarıma oturduktan sonra video yapmaya çalışırım, başlarım. Bazen başlamam çünkü canım hiç istemiyordur.
Canım istemiyor.
Video yapmak yerine şarkı dinleyip dans ederim. Dans dans değil. Odanın bir ucundan diğer ucuna zıplaya zıplaya atlaya atlaya gitmek, dans dediğim. İşte bu yüzden alt komşu benden nefret ve sanırım bu da zayıf olmamın bir nedeni. Saat 2'ye kadar zamanımı bilgisayarda, ya oyun oynamakla ya da edit yapmakla geçiririm. 2 civarı annem ve Zeynep hala uyuyor oluyorlar. Ben kaldırmak zorunda oluyorum ve onları kaldırmak ne kadar zor bir bilseniz. Zeynep hadi kalk. Saat kaç? 2. Beni 3'te kaldır. Ne 3'e beni anne. Anne. Anne hadi kalk. Markete gideceğiz. Saat 2.
Tamam.
Ve ikisi de hiçbir şekilde uyanmaz. Annem ve kardeşim kalktığında saat 2:30-3 arası oluyor. Annem ilk kalktığında kahvaltı etmediğimi fark ediyor ve beni baya bir azarlıyor.
Anne markete gidelim mi artık? Gideriz birazdan. Sen kahvaltı yaptın mı? Hayır.
Aferin gerizekalı, şimdi hemen gidip kahvaltını ediyorsun aç karnı.
Böylece zorla kahvaltımı etmek zorunda kalıyorum. Kahvaltımı yedikten sonra biraz video izlerim. Sonraysa anam Zeynep'le bizi çağırır.
Kızlar. Gırgır.
İçin her günkü soruşturma başlıyor.
Gırgırı dün akşam kim yaptı?
Ben yaptım.
Emin misin abla?
Evet eminim, hatta dedem de yeni kahvaltı etmişti.
Hayır abla, o diğer dündü.
Hayır Zeynep, o dündü.
Dün ben yaptım, hatta annem bana kızmıştı.
Zeynep, dedem diyorum kahvaltı etmişti tam da diyorum.
Ya anam bana kızmıştı da yapmıştım eminim.
O başka bir gün değil miydi lan?
Hayır dündü. Hey. Gırgır.
Yaptıktan sonra anam artık markete gitmek için beni çağırır. Ben de gidiyorum çünkü canımın çektiği şeyleri alıyorum hem de geziyorum. Eve geldiğimizde aldıklarımı direkt götürürüm. Arkaya da bir korku veya gerilim filmi oldu mu?
Oy.
Çünkü en sevdiğim aktivite yemek yerken film izlemek. 1,5 saatte filmimi izlerim. Filmi bitirdiğimde saat 5:30 falan oluyor. Bu ne demek? Yemekten önce tıkandım. Annem tıkandığımı gördüğü an, işim bitti.
Sen gene yemekten önce bir şeyler yedin değil mi?
Anne canım çekti.
Tamam, akşam yemeğini de canın çeke çeke yersin. Hele bir yeme bak ben sana ne.
Ama haklı. Her geldiğinde illaha beni yememem için uyarır. Ama ben yerim. Ne derseniz deyin illa akşam yemeğini yemek zorunda kalıyorsunuz. Saat 6 veya 7 arası babam geliyor. Annem babam geldiğinde sofrayı kuruyor. Ben de 1,5 saate tekrardan acıkırım herhalde diyorum. Ama yanılıyorum maalesef. Bu yüzden her sofradan kalktığımda genellikle midem ağrıyor. Yemekten sonra gene kavgası.
Gırgır.
Yemekten sonra video izlerim. Biraz video izledikten sonra acıkırım. Zeynep'le birlikte yemek yapıp birlikte dizi izleriz. Merak edenler için, kızım, izliyoruz. Gerçekten öneririm. Ve ben Zeynep'le uğraşırım. Hani baya baya bir uğraşırım.
Abla ne yapıyorsun?
Sen bensiz oyuna girersin he.
Evet ağla.
Tamam. Fişi çekerim.
Abla ne yapıyorsun ya? Salak mısın abla gerizekalı?
A H A H A H A H A H A.
Senin yüzünden oyunda banlanacağım. Gerizekalı aptal mal.
Ve artık uyuma vakti. Saat 12'de annem bizi uyutuyor. Ne yalan söyleyeyim. Saat 1.30'a kadar uyumuyorum, anne. Bu videoyu izliyorsan seni çok seviyorum.
Vay.